Icardi'nin bu performansının yanında sonuçta Galatasaray'ı şampiyon yapan önemli bir oyuncu. Bu performansının yanında diğer santraforların esamesinin okunmaması lazım. Ama Aboubakar öyle bir oynadı ki Beşiktaş'ta. Yani Icardi ile beraber ikisi yani bir türlü gölgede kalmadı. Yani Icardi Galatasaray için neyse bu sezon neyi yaptıysa yani Beşiktaş'ın geldiği nokta işte hafta içi ligimiz bitecek ya ikinci bitirecek ya üçüncü. Burada olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi Aboubakar. Geldikten sonra yaptığı devamlı pozitif katkıyla, attığı gollerle, yaptığı asistlerle takımın birleşmesinde, e, sahaya çıkışlarda, gösterilen performansta hepsinde e, Aboubakar'ın payı var. Bu performansıyla gittiği müddetçe hani diyorum ya Şenol Hoca şimdi en çok üzülen teknik adamdır. Lig aynı şekilde dört beş hafta daha sürse belki şampiyon olacak. Yani resmen bazen işin sonu geldi, form tuttu. Bazen işte Fenerbahçe çok formdaydı mesela, Dünya Kupası girdi o ara. Belki Dünya Kupası girmese o Giresun maçını da kazasız geçseydi belki bugün şamp- bu senenin şampiyonu Fenerbahçe olacaktı ama bazı aralar yaramıyor. Şimdi Şenol Hoca geldikten sonra Beşiktaş'ta hiç yüzüne bakılmayan oyuncular bir anda değerlendi. İşte kaledeki Mert. Bence Mert futbolu bırakmayı düşünüyordur herhalde Şenol Hoca gelmesi. Çünkü hiçbir şekilde kalede görev almayı düşünmüyordu. Şenol Hoca geldikten sonra Mert'i iyi bildiği için görev verdim. Düşün Valeri İsmail zamanı bir dakika süren yani maçın bitmesi için oyuna sokulan Cenk Tosun öyle bir hale geldi ki bugün yerinde duramıyor ya. Resmen yani hoca, yani Rıza Hoca o tam korucu gibi diyeceğim vallahi. Bir dakika yerinde durmadı. Bak Salih aynı şekilde bugün ben gözlerime inanamadım. Aynı şekilde kendi ceza sahasının içine girip iki üç tane top çıkardı. Büyük olay. Aboubakar, Aboubakar zaten e, yoktan var ediyor ya. Hakikaten yoktan var ediyor. Yani ceza sahasına girerken driplingle yapacağını biliyorsun. Yapman gereken şey var. Yapsan bile engelleyemiyorsun. Adam işini yapıyor. Golünü atıyor.
Tabii.
Bazı oyunculara tedbir alamazsın ya.
Aboubakar, Aboubakar
Yani savunmanın dengesi o tedbir alacağın yani çok böyle sıradan oyuncular olur.
hocam
O kadar farklı vitesleri var ki Gökhan Hoca saha içinde o viteslerini kullandığı zaman rakibin dengesini, kimyasını bozuyor savunmanın.
aynı şeyi yapıyor. Ya alıyor, oyalıyor, oyalıyor. Bir anda rakibi uyutuyor, fırlıyor önüne. Adamı teke tek aldı mı geçiyor. O özelliği de var. Aynı şekilde geçiyor. Yani sağa sola gitme özelliği var ama yani gol atacağı zaman sağın dışı, üst sollu üstten atıp sağa çekiyor, vuruyor ve kaleciler yiyor.
Çok özelliği, yetenek özelliği çok fazla.
Biliyorsun bunu. Aboubakar hakikaten e, Beşiktaş'a renk kattı. İnanılmayacak derecede. Beşiktaş'ta bence şu, önümüzdeki senenin yapılması gereken işler. Ya Hoca söyledi. Kulübede problem var. Neden kulübede problem var? Bugün işte bakıyorsunuz. Hoca Muleka'yı çıkardı. Tayfur Bingöl'ü aldı. Dakika yetmiş beşler falan da herhalde. Ondan sonra doksanıncı dakika oyuncu değiştirdi. Yani genç oyuncuları ondan sonra oyuna soktu. Normalde belki biraz daha güvense bunları daha erken sokması lazımdı. Çünkü istediği sonucu aldı. O sonucu garantiye aldığı halde bu genç oyuncuları sokmuyorsa problem var. O kulübesine de güvenmiyor demektir. Şimdi Sahaya girecek golcü oyuncu düşünüyorsunuz kim var? Hani Aboubakar'ı bakıyorsun, Cenk'i çıkar. E, gol atacak oyuncu Redmond sakatsa yok. Sakat olmasa zaten on bir oyuncusu. E, Muleka'ya zaten hiçbir türlü güvenmiyor.
Atamıyor.
Bence bugün Muleka'yı oynatmasının nedeni talipleri çıksın gitsin diye.
Kesinlikle. Aynen.
Yani bir piyasası var. Bari biraz kıpırdarsa daha rahat gidebilir diye. O kulübeyi zenginleştirmek için de bir transfere ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Evet.
Var mı liste? Zeki Uzunurkan kulağınıza gelen küçük küçük bilgiler vardır sizin.
Ya şey e, transfer bütçesinde hocanın e, bütçenin büyük bölümünün on numaraya e, ayrılmasını istemiş. Hoca Talisca e, ayarında bir on numara istiyor. Yani bu keşke, keşke olsa.
Talisca'nın bizzat kendisi olabilir mi? <laughs>
Talisca'yı herkesten çok, bütün herkes ister.
Taraftar çok mutlu olur herhalde, değil mi?
E, Fenerbahçeli, Galatasaray.
O da yeni mukavele uzattı değil mi Suudi Arabistan'dan?
Tabii tabii. Yani e, Talisca'yı koparmak zor. Orada bırakmıyorlar. Oranın kralı <laughs> zaten müthiş. Yani Ronaldo'yu bile aynen.
Ronaldo'yu Ronaldo'yu bırakıyorlar da bunu
Tabii tabii tabii.
Tabii Ronaldo'yu bile gölgede bırakan, çok özel seyircisi olan bir oyuncu.
bırakmıyorlar.
Az önce şeye baktım, Atiba ne kadar gol atmış diye. üç yüz otuz yedi, üç yüz otuz beşinci maçına çıktı. yirmi sekiz gol, otuz yedi asist. Yani e, iyi bir istatistiği de var. Onu da söyle, merak ettim, baktım.
Tabii tabii.
E, tabii ki çok fazla transfer yapmayacak bu arada Beşiktaş. Onu da söyleyelim. Yani e, bu kadroda işte dediği gibi Muleka gibi oyuncuları gönderecek. Yedek kulübesini zenginleştirecek.
Zaten yapı olarak siz daha iyi tanıyorsunuz.
Tabii.
Şenol Güneş şöyle çok fazla transfer isteyen bir hoca değildir.
Tabii, tabii, tabii. Aynen aynen. Aynen. Şenol Güneş bir de çok pahalı oyuncu da istemez.
Evet.
E o birinci şartı şudur. Her zaman onu e, söyler. Trabzonspor yıllarında da öyle. Bursa'ya gittiğinde de öyleydi. E, yönetime gider der ki o, e, oyuncularımın e, transfer taksitlerini zamanında ödeyin. E, ondan sonra para kalıyorsa transfer yapın.
Ko- Kore'deyken yaşamış onu çünkü zamanında ödendiğinde <laughs> neler olabileceğini Kore'ye gittiğinde bir bir, ke- bir defasında anlatmıştı o hoca.
Orası çok önemli der. Tabii. Tabii. Yani hoca <laughs> tabii.
Oradaki sistemin Türkiye'de de olması için mücadele ediyor yıllardır Şenol Hoca.
Ya Şenol Güneş çok çalışkan bir e, hoca. Yani e, milli takımda da öyleydi.
Doğru.
Biliyorsun burada Levent'teydi. Riva'ya gitmedi o. E, Selim abiyle birlikte Levent'te, o Pembe Köşk'te bütün gün çalışırdı. Elinde işte dosyalar, şeyler, ekibiyle analizler. E, Beşiktaş'ta da bunları yapıyor. Aslında çok e, kalabalık bir teknik heyeti yok biliyorsun.
Hı hı.
Yani çok mütevazidir. E, çok böyle hani futbol bana dünya yıldızı gelsin uğraşı içinde değil. Yine de öyle yapmaz ama gerçekten hoca e, böyle özellikle bir on numara istiyor. Yani Şenol Hoca'nın da şu anda e, rüzgarı arkasına aldı. Eli çok güçlü. E, az ama çok kaliteli iki üç transfer yapacaklar. Bunlardan birini de on numara için istiyor hoca. E, ön taraf zaten iyi. Ama ben hala şaşırıyorum. Cenk Tosun'a ne yaptı da Cenk Tosun bu kadar güçlendi. O ağır sakatlıktan sonra bu kadar formda direkten dönen topunda vurduğu şuta bak. Yani doksan dakikayı kaldırıyor. Bırak ya, çok güçlü. Ne yapayım? Neyle besleniyor?
Everton pişman olmuştur herhalde.
Hocam iki kişiye dokunamadı.
<laughs>
Biri Dele Alli, öteki de öteki de Ghezzal.
Evet, o deli zaten. Uğraştı ama bak bak
Öte, öteki de Ghezzal.
O da sakat ama ya.
bu Şenol Hoca bak De, Dellali ile uğraştı biliyorsun.
Tamam işte on numara arıyorsa Ghezzal'ı hiç dokunamamış demektir.
E, uğraştı.
Biliyorum, biliyorum onu.
Olmayacağını anlayınca desteğini çekiyor.
Vallahi, vallahi Dele Alli var ya, yani kendi kendiyle zaten var ya, bıraksan kendi kendini oynatmaz, kendi kendini iyileştirmez yani.
Tabii. Tabii.
Kendiyle uğraşamaz. Hani yani bana göre Dele Alli futbolu yani bıraktığını biliyor.
Tabii.
Artık takılıyor öylesine işte o isimle falan para kazanıyor. İşte bu niye, şunu da söyleyeyim tabii. Dele Alli gibi transferler ya popülist yaklaşım bunlar. Tribünlere yapılan transfer. Tribünlere transfer yapılmaması gerekir. Yok Dele Alli rehabilitasyon Beşiktaş'a geldi falan. Ya Allah aşkına yani bazı oyuncular olabilir. Dele Alli olmaz. Kendinden vazgeçmiş. Adam Everton'a transfer oluyor. Lampard teknik adamı. Beraber çıkıyorlar basının önüne. Lampard bir Chelsea efsanesi. Yani zamanın en önemli oyuncu figürlerinden biri değil mi? Hepimizin bildiği gibi. Bırak adayı dünyada. O onu tekrar getiri, geriye getiremiyor. Yani o kadar kendinden vazgeçmiş. Artık futbolunu bırakmış. Kendi de bir hırsı hiçbir şey yok. yirmi altı yaşında yazık. iki nokta iki milyon euroyu çöpe attı Beşiktaş ya. Adam buraya tatile oynar mı eder mi? Ya koşarken dik- dikkat ediyorsun değil mi Gökhan Hoca? Ayağını sürüyor ya. Seninle bir kere konuştuk ya maç seyrederken. Ayağını kaldıramıyor ya. Bak sprint atacak şey ayağını kaldıramıyor ya. Sürtüyor. Yani sen bu oyuncuyu alıyorsun yok Dele Alli falan. Böyle tribüne transfer yapmamaları gerekir. Zeki Uzundurukan çok güzel söyledi. Şenol Hoca böyle transferler yapmaz zaten. Bu tribüne oynamak işte Premier Lig'den oyuncu aldık vesaire. Yani bunların yani son kullanım tarihi bitmiş artık.
Çok güzel ifade ettiniz hocam.
Son kullanım tarihi artık bırakın ya, bırakın. Ya Dele Alli'nin geçmiş. Bunu ne diye hala artık ne yapmaya çalışıyorsunuz yani? Yani orada olmamış etmemiş. Avrupa hiç kimse Dele Alli'yi takip etmiyor. Kimsenin iki milyon eurosu verecek parası yok Cüneyt Avrupa'da. Championship'te bak inansalar ikinci ligde, Premier Lig'de düşün İngiltere'de orada verirler onu. Var orada iki milyon euroya oynayan oyuncular değil mi hocam?
Hocam işte
Ha orada derler ki Dele Alli aman bu fırsat transferi.
aha.
Biz fırsat.
Beşiktaş'ın şanssızlığı. Alex Teixeira da aynı şanssızlığı yaşadı Beşiktaş.
Zar atıyor zar hocam. Hani bu zar atmak var ya, ya tutarsa diye. yirmi altı yaşında İngiltere milli takımı görmüş.
Ya şanssızlık değil. Tabii.
Bak İngiltere milli takımı görmüş. Yaşı çok genç. Acaba diyorsun bir hevesle gidiyorsun.
Hocam.
Senin dediğin gibi ben geldiği zaman zaten şunu söyledim ya.
Hocam.
Bu adam işte Tottenham'ın efsanesi milli takıma gitti. Everton'a geldi. Problem yaşadı. Oynamadı. Everton'dan sonra gidecek bir tane daha Premier Lig takımı yok da Türkiye'ye geliyor yirmi altı yaşında.
Yok. Hocam geçtim Championship yok ya. İkincilik bile iki milyon euro ver.
Yani.
Alex Telles söyledi değil mi? Şanssızlık değil Cüneyt. Adam bir seneden fazla oynamamış.
Teixeira. Alex Teixeira.
Alex Teixeira pardon. Alex Teixeira nerede esas Shakhtar'ın oyuncusudur değil mi?
Evet.
İki defa orada gol kralı olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz ha.
Evet, evet. Aynen.
Ukrayna Ligi'nde.
Tabii.
Herif önemli bir ama son bir senesi zaten iki üç senesi boş. Sen bunu alıyorsun hani oynar mı eder mi falan on numara profilinde.
Bir de Şenol Hoca bugün Sitem etti biraz, e, ceza aldı biliyorsun. Yani teknik adamlar bence biraz e, konuşmalı ya.
Federasyon.
Yani diyebilir. Sonuçta Jesus da söyledi bunu. Bırakın altını doldursunlar. Bırakın teknik direktörler bir şeyler, mesajlar versinler. Niye önemli biliyor musun? Şenol Güneş bir bilgedir. Öğretmenliği de olduğu için söylüyorum. Bakın Galatasaray şampiyon oldu. E, Sportif A Ş Başkan Vekili dedi ki bu çok e, insanın canını acıtıyor. Şampiyon olduk. E, tarihin en düşük gelirli şampiyonluğu dedi. yüz doksan milyon lira. on milyon euro, on milyon dolar, on milyon euro mu yapıyor? Aşağı yukarı. Yani baktığında yüz doksan, biz e, medya olarak hep şunu yapıyoruz ya. Bu sene aslında yaparken biraz düşünmeliydik. Yani öz eleştiri yapayım. E, işte şampiyon olan takım için hep şunu yaparız şampiyon olunca. Kasasını doldurdu diye. <laughs> Yaptık, yaptık, yaptık. yüz doksan milyon lira. Galatasaray'ın şampiyonluğunu totale baktığında yıl, yani o oyuncu sözleşmeleri, giderler falan bir milyar liraya mal olan bir şampiyonluk. Yani gelir nerede, e, giderin ne kadar? Ya bunu nasıl e, toparlayacaklar? Mesela Trabzonspor'un iki yıl, yanılmıyorsam üç yıl önce dokuz yüz seksen milyon lira borcu vardı. üç milyar liraya çıktı borcu. Bu arada e, şampiyonluk yaşadı, kupalar aldı.
Trabzonspor.
Başarılı olmasına rağmen bugün borcu açıklandı.
O ne?
üç milyar seksen milyon gibi bir borcu var. üç milyar liraya çıktı borcu.
E.
Yani şampiyon oluyorsun ama e, fedakarlık yani e, tam e, kulübün
Evet.
Kazanırken kaybediyorsun.
zenginleşmesi, tabii
Bedel ödüyorsun adeta diyelim.
Kazanırken
zenginleşmesi, evet.
Bu geceye dönelim.
Ha.
Yine Beşiktaş maçının özet görüntüleri ve basın toplantısını getirelim ekranda.